Günaydın.
Günaydın. İkinci haftaya hazır mıyız?
Evet, bugün yolda sekizinci günümüz, Norveç'te altıncı günümüz. Durum raporu.
Durum raporu. Kaç kilometredeyiz? bin sekiz yüz altı bende görünen. İnterkomları da bir bağlayalım. Sesim geliyor mu?
Gel, geliyor.
Tamam. Ben seni zaten duyamıyorum.
Bugün burada kaldık. Kamp salonu, kamp yeri.
Şu köpek bizi kovalayalım derken kendi yemeğini düşürdü.
<laughs> Ben şöyle sahil tarafında kalmayı düş- hayal etmiştim. Ama Yunus gitti en köşe, en tenha yeri seçti. Çünkü güneşten asla güneşe dayanamıyor. Şimdi ocağımız da bozuldu. Bugünkü belamız da bu. Boz, dün akşam, akşam mıydı ya? Günler karıştı. Zaten böyle bozuktu. Böyle bir yapıştırıp, Japon yapıştırıcısı yapıştırıp böyle idareten oluyor gibiydi. Ama tabii Japon yapıştırıcısı yapıştırdığımız yeri kurutmuş, sertleştirmiş olmadı. Şu an çalışmıyor. Ve bugün bir gün bakalım günlerden ne? Pazar. Her yer kapalı. Marketler falan kapalı. Restoranlar falan açıktır. Bugün full dışarıdan yiyeceğiz gibi duruyor. O yüzden kahvaltı yapamadık. Yani bunu niye anlattım? Kahvaltı yapamadığımız için anlattım. Şimdi Kaupanger diye bir yerdeyiz. Burası da çok güzelmiş. Benzin alacağız ve dua edeceğiz benzinlikte yiyecek güzel bir şeyler olsun. Saat on bir, daha kahvaltı etmemişiz. Hiçbir şey içmemişiz. Toparlanmak çok uzun sürüyor. Yani dokuzda uyandım ben. Yani on bir on beş düşünün. Yani bugün de yolumuz çok uzun. Gideceğimiz e, fiyort aşırı turistik bir yer olduğu için her yer dolu yani. Uygun oteli geçtim. Boş otel yok o derece. Kamp yeri de yok gibi duruyor. Göreceğiz.
Yollar hep böyle arkadaşlar. Şu an yine bir turist yolunun, ulusal turist yolunun üstündeyiz. Fiyort kenarından gidiyoruz. Çok güzel yollar. Sonrasında biraz yükseleceğiz. Rakım çıkacağız. Manzaralar gerçekten şahane. Böyle tur gemileriyle gelme seçeneği de var. Bakın ileride var. Ki bence çok mantıklı. Böyle fiyortlara demirliyorlar. Çok iyi bence. Sanırım aynı fiyordun devamı L ile başlıyordu. İnsanlar denize giriyor. Çok güzel. Benim sinyalimi gördün mü, kendin mi durdun?
Kendim durdum. Sen burada duracak mıydın?
Evet, burada duracak.
O zaman kalp kalbe karşıdır.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Neymiş bu? Dağları gösteriyor. Hangi dağın şu anda neye baktığı bakıyoruz.
En yüksek iki bin dört yüz beş var galiba. Şöyle yaptın mıydı da?
İpin hizasında biraz
Şu iş şu.
görebiliyor musun?
Çıplak gözle görüyorum da. En sağdaki iki bin dört yüz olan üçlünün sağındaki.
Aynen. Üç tane tepedekinin sağındaki en yükseğiymiş.
Ay.
bin iki yüz metre. Çok güzel. Of, çok güzel. Anam. Vallahi taşla aynı renkteler, insan göremiyor. Oo, yine bir su akıntısı. Artık şelale demeyeceğim. Su akıyor. Aha yol bitti. Aha yol bitti, uçacağız. Şaka şaka. Aa, Yunus gene hangi dereden geçsem, hangi sudan geçsem diye etrafa bakıyor. <laughs> Önüne bak adam, önüne bak.
Oh, amcam yanıyor. Manzara noktası varmış sağda. Çok fazla bir şey yok sanki buralarda. Sadece dağ manzarası var.
Nasıl fazla bir şey yok. Senin kriterlerin yükseldi, manzara kriterlerin.
Olabilir.
Fazla bir şey yok derken şurayı gördün mü sen, sol tarafı?
Gördüm.
Fazla bir şey yok diyor ya. İnsan utanır utanır öyle demeye. Atamadı ki.
Ve iki bininci kilometreyi tamamladık.
Şimdi bir tane mini zirve gibi bir yere çıkacağız. Manzara çok güzel yalnız.
Manzara bayağı iyi.
Yani bu yolu günde on kere gider gelirim.
O zaman kışın buralar komple buz oluyor. Şu göller falan.
Büyük ihtimalle. Çok güzel aşkım. İyi ki gelmişiz. Geiranger mi? Geiranger Fiyordu'nun yakınında bir tepecik gibi bir şey yani. Manzara seyir noktası. Yolları.
Ben Euro, Europe's highest fjord view from a road. Avrupa'nın yoldan gözüken en yüksek fiyort manzarası.
Hiç.
Run away with me. Lost souls in reverie.
Gelsin, biri de paraşütle iniyor.
Free. Two kids, you and me. And I say, hey, hey, leave it like we're renegades. Hey, hey, leave it like we're
Kimse yok. Uzakta ama. Çözdün çözdün. İyisin iyisin.
Rebels and mutineers. Go forth and have no fear. Come close and lend an ear. And I say, hey, hey, leave it like we're renegades.
Bu arada girişte şey yazıyordu. Ride with your own risk. Yani bir şey olursa sorumluluk kabul etmiyoruz gibi bir şey yazmışlar. Karşısı.
Kamp atmış.
Şimdi soğuk bir rüzgar gelmeye başladı. Tırsma tırsma hiç. Hiçbir şey yok.
Hiç korkmadım canım. Canım hiç korkmadım. Hiç şuradan hiç korkmadım. <laughs> Aa, insanlar şuralara falan gitmiş. Ben hayatta gidemem. Çok güzel. Birazdan biz aşağı ineceğiz. Oh. Burası Geiranger.
Ne? Zevil'in taşlarla imtihanı.
Ayakkabılardan yoksa
Tabii ki canım.
ayakkabılar olmasa. Evet, tekrar geri iniyoruz. Galiba.
Berlin utanır mı bilmem. Sağdan çıkacağız.
O iyice genişlet, iyice genişlet. Benim çizgiyi, ben öne geçeyim, benim çizgimi takip et, olur mu? Aşağı yer açık. Hiç çizgide kalmıyoruz, hiç. Yolu göremediğin zaman. Aşağıyı da görmüyoruz, o yüzden içeriye yaklaşma. Okey. Aşağısı görünmüyor. O yüzden iç çizgiden devam. Temiz. Şimdi park edelim. Hı hı. Ben de tekne çok güzel. O feribot da var orada. Feribot var. O ne o? Burnunu kaldırmış. Hop. Tamam. Sol tarafta. Dur, geliyorum. Bekle. Bir saniye bekle. Hemen geliyorum. Geliyorum. Düşürdün mü? Dur. Geldim. Sıkıntı yok.
Ben indireyim istersen. Şöyle dönüp geleceğim.